Herkese merhaba. Bu videomda baştan da görmüş olduğunuz üzere sizlere Temmuz ayında okuduğum 13 tane kitaptan bahsedeceğim. Hunharca inşaat sesi duyuyorsunuz ama üzgünüm. Bu videoyu biraz daha çekmeye ertelersem okuduğum kitapları tamamen unutacağım artık. <laughs> Şimdi şöyle ki asla sıradan gidemeyeceğimi fark ettim. Birazcık kitapları karışık dizmişim ama olsun. Elf Kralı ile Anlaşma arkadaşlar. İlk bahsedeceğim kitap. Serinin kitapları ayrı ayrı konulardan bahsediyormuş arkadaşlar. Ayrı ayrı karakterlerden bahsediyormuş. Ama sanırım dünyaları birbirine benzemiyor. Peri Prensi ile Dans, Peri Prensi ile Adam, Peri Prensesi ile <laughs> Adam mıydı? <laughs> Sanırım sonuncusu doğru olması lazım. O kitabı bana önermişti bir tane izleyicim ama bu birinci kitabıymış. Ben doğru olanı almışım bu arada. Neyse ki bağımsız arkadaşlar. Onu da okusaymışım bir şey değişmezmiş ama ikincisini alır okur muyum, ne zaman okurum bilemiyorum. Çünkü şöyle ki fantastik kitaplarda ben seri okumayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü fantastik kitaplarda evrene alışmak için ilk kitap daha önemli oluyor. Yani şöyle, eğer ilk kitap yoksa evrene alışma gibi bir ihtimaliniz olmuyor. Şöyle oluyor. Direkt böyle dünyayı size atıyorlar ve ya sürekli açıklamalarla sizi boğuyor kitap ya da içine giremiyorsunuz kitabın. Karakterlerin derinine de inemiyorsunuz. Seri olmayan her kitabın sorunudur. Karakterlerin derinine inanmamak, onların hayatlarını bilememek. Ama fantastik kitaplarda bu ekstra beni üzüyor. Çünkü fantastik kitaplarda bambaşka bir dünya olduğu için kesinlikle detaya inilmesi gerekiyor. Bu yüzden seri olmadığı için aşırı aşırı önerdiğim bir kitap değil ama seri okumak istemiyorum, fantastik okumadan da yapamıyorum diyorsanız, konusu böyle aşk olsun, daha çok göz önünde olsun istiyorsanız kesinlikle böyle okuyabileceğiniz de tatlı bir kitap yani. Ama bunun gibi böyle aşkları defalarca okumuş, upuzun fantastikler okumuş bir insansanız sizi de yüksek ihtimal bu kitap kesmeyecektir. Sadece hemen okuyabileceğiniz tatlı mı tatlı bir kitap. İkincisi belki daha güzeldir çünkü izleyicim ikincisini önerdiğine göre demek ki ikincisini daha çok beğenmiş. Ay. <laughs> Peri dünyasında geçecek ikinci kitap. O yüzden bilemiyorum arkadaşlar ya. İkinci sizlere söyleyeceğim kitap Tuvaldeki Yaralar arkadaşlar. Bu kitaptan daha önceki alışveriş videomda da bahsetmiştim. Aslında görmüş olacağınız bütün kitaplardan daha önce o alışveriş videosunda bahsettim. O videoyu da şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Orada da demiştim mafya kitabı diye aldım, merak ediyorum okuyacağım diye. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki tamamen yazını gerçekten okuyabileceğim bir kitapmış. Puntosu büyük, bol bol diyaloğu var. Mafya kitabı ve mafyalı açıkçası çok girmemiş. Bu beni mutlu etti çünkü şu mafyalı özendiren, işte mafyalık çok güzel bir şey. Oo, çok havalı denilecek şeyleri de beğenmiyorum. Yani daha çok o işin o taraflarına girilmemiş de daha çok böyle karakter iki kişi arasında kalmış olaylar. O yüzden sevdim. Sevdim de böyle çok sevmedim yani. Yan karakterlerin de kitapları olacak ama yan karakterler pek ilgimi çekmedi. Büyük ihtimal ben bu kitapta kalırım. Çıkarsa da almam devamını. Ama diyorsanız ki ikinci kitabı çıktıktan sonra Cennet çok şey kaçırıyorsun, İkinci kitabı falan daha güzelmiş derseniz alırız ama sanmıyorum arkadaşlar. Böyle dolu dolu da bir kitap değil açıkçası. Mafya kitabı okumak istesem eminim ki çok daha kaliteli mafya kitapları da okurum. Bence bir tık TikTok'ta abartılmış kitaplar arasında girebilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok övüyorsunuz arkadaşlar. O kadar da değil yani. Hayatınızda hiç mi mafya kitabı <laughs> okumadınız bilmiyorum. Beni mutlu etti ama güldürdü yani. Dediğim gibi yazarın dili de sıkıcı değildi açıkçası. O yüzden bir şans verebilirsiniz. Arkadaşlar uzun zamandır Agatha Christie okumaya başlamak istediğimi söylüyordum ve gerçekten şahane bir kitabıyla giriş yapmışım. Kimler önerdiyse ilk kitabını 10 kişiler olarak çok teşekkür ediyorum. Ben de size aynısını yapıyorum ve kesin Agatha Christie'ye başlama kitabı olarak 10 kişiydiler başlayabilirsiniz. Diğer kitaplarını okuduğum için bunu söylemiyorum arkadaşlar. Şundan ötürü ilk kitabı olabilir okuyacağınız. Kesinlikle konusu ve Pat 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 diye gidişi kitabın çok güzeldi. Başta şey beni çok korkuttu. Çok fazla karakter var. Bunlar kesin dolanır, aklımda tutamam falan diye düşünüyordum. Ama kenara not ettiğim halde ileriki sayfalarda buna hiç gerek olmadığını düşündüm. Çünkü bütün karakterleri sırayla gerçekten ağzından neredeyse birkaç cümle duyuyorsunuz. Sonra kim kalacak falan diye düşünürken de çok güzel ilerledi kitap. Yazara da helal olsun. İnce eleyip sık dokumuş. Bana Agatha Christie önermeye devam edin. Çünkü gerçekten çok sevdim. Polisiye seven biri olarak bence okuyabileceğiniz yazarlar arasında olduğuna inanıyorum. Sıradaki bahsedeceğim kitap Umut Seansları arkadaşlar. Şimdi Umut Seansları ve görmüş olduğunuz Jason Thorn'u Sevmek beni bir tık üzdü ama güzel oldukları için üzdü arkadaşlar. Ben bu iki kitabı köye giderken yolda okurum diye aldım arkadaşlar bu iki kitabı. Yolda giderken Umut Seansları'nın şu kadarını bitirdim arkadaşlar. Kastamonu'ya vardığımızda bu kadarı kalmıştı. Ertesi gün bu kitabı bitirdim ve o gün de Jason Thorn'u Sevmeyi bitirdim. Bu kitaplar yüzünden yolda dönüşte okuyacak kitabım yoktu arkadaşlar. Keşke bilseydim bu kadar güzel ve okunaklı olduklarını. Başka bir kitap daha alırdım yani. Öncelikle tam tahmin ettiğim gibi içerisindeki yazışmalardan dolayı çok çabuk okunuyor kitap ve bence yazarın da dili böyle aşırı sizi boğacak bir dil değil arkadaşlar. Bu arada ben bunun videosunu çekerken sizlere Gökhan demişim Günhan'a. <laughs> Ay gerçekten. Nasıl yaptım bunu bilmiyorum ama yapmışım, çok üzgünüm. Aa, spoiler veriyordum. Şunu diyeyim, üstü kapalı bir şekilde mutsuz sonlu aşk üçgenlerini sevmiyorum arkadaşlar. Biri eğer mutsuz kalıyorsa eğer, yani birini bulamıyorsa veya kötü bir şey yapmıyorsa diğerlerine üzülüyorum. Hiç gerek yoktu böyle olmasına ama bilmiyorum. Tatlı mı tatlı da bir kitaptı. Aşırı önerir miyim? Yine aşırı önermem. Bir seri olabilir miydi? Konusu daha böyle şaşalı bir şekilde işlenebilir miydi diye düşünmüyor değilim. Ortaokul yaşındakiler falan için kesinlikle önerebilirim. Karakterlerin yaşları da küçük. Bu arada videonun sonunda ben artı 18 kitapları ve artı 18 olmayan kitapları sizlere göstereyim. Çünkü hepsini söylemeyi unutuyorum. Az önce de unuttum maalesef ki. Jason Thorn'u Sevmek arkadaşlar kesinlikle <laughs> tam bir genç yetişkin kurgusuydu.
Arkasında şey yazıyor mu yetişkin okurlar için falan.
O uyarılara ben çok dikkat edemiyorum. Dikkat ediyorsam da unutuyorum arkadaşlar. O yüzden lütfen bunları siz kontrol edin. Jason Thorn'u Sevmek tabii ki de bence bir lise öğrencisine de verebileceğiniz, hediye edebileceğiniz bir kitap değil. Bence konusal bakımdan da bu arada lise öğrencilerinin tam böyle o ihtiyacını karşılamaz gibi geliyor. Çünkü arkadaşlar yetişkin hayatına yönelik de bir kitap. Yetişkin sorumluluklarından bahseden kitaplar. Yani işte meslek bakımından dertler yanılıyor. Onlarla nasıl baş edebileceğiniz konusunda sizlere yardımcı olmaya çalışıyor kitap. Lise öğrencisi daha cıvıl cıvıl veya daha böyle iç burkan, daha içsel karışıklıkları olan kitapları okumalılar gibi geliyor. O yüzden zaten lise öğrencisine ben bunu önermezdim. Güzel miydi? Güzeldi. Çocukluk aşkı da seviyorsanız bence şans verebilirsiniz. Bence çok da tatlı bir çocukluk aşkıymış yani. Şimdi bahsedeceğim kitap arkadaşlar Efsane, Fable'ın ikinci kitabı. Ben Fable'ı aylar aylar öncesinde okudum ve ikinci kitabını çok üzüldüm sonradan hemen okumadığıma. Çünkü açıkçası akıcı bir kitap ama araya zaman girince elbette ki karakterlerle bağım kopmuş. Bu da şuna sebep oldu. Şuraya kadar falan kitaba alışmakla geçti. O yüzden de pek mutlu olamadım açıkçası. Bazen şu detaya inilmeme mevzusu bu seride hoşuma gitmiş olsa da bir süre sonra beni çok sıktı ve sıradan bir kitap okuyormuşum hissine dönüştü.
Fable'ın babasıyla ilgili bir kitap çıkarıyor. Emin değilim arkadaşlar. Lütfen bu dediklerimi kesin kes doğru kabul etmeyin. Ben açıkçası babasının hikayesini çok da merak etmiyorum. Okur muyum sanmıyorum. Ama şu kapaklarına bayılıyorum. Kapakları için de asla aldığıma pişman olmam bu seriyi. O yüzden öneriyorum. <laughs> Denizciliği seviyorsanız en azından bir şans verebileceğiniz bir seri olduğuna inanıyorum. Ve herkesin yazın okuduğu kitabı yazın okumasaydım çok büyük hata yapmış olurdum. Icebreaker. Öncelikle bir, çok seviyorlar. İki, çok sevmiyorlar. Çok sevmeyenleri de anlıyorum. Çok sevenleri de anlıyorum. Çünkü şöyle ki iki tarafa da çok hak veriyorum. Sevmeyenlerin çok smart sahnelerden sevmediğini fark ettim. Biraz kitabın kalınlığından şikayet ettiklerini fark ettim. İki konuda da çok haklılar. Şöyle ki smart sahneleri tamam okuyabiliriz. Zaten yani kitapta geçeceği belli. Uyarılar da var diye hatırlıyorum bunda. Uyarısı yoksa da kesinlikle olmalı bu arada. Hah, yetişkin okurlar içindir yazıyormuş arkadaşlar. Şöyle ki smart sahneler gereksiz yere çok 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 olmasaydı kitap şu kadarına inebilirdi. Bir de şöyle bir şey var. Gördüğünüz üzere kapağından da ötürü, isminden de ötürü daha çok böyle buz pateniyle ilgili bir şeyler bekliyorsunuz. Ama şöyle bir sıkıntı var ki ne Anastasia'nın yarışmaları anlatılıyor, ne Nathan'ın maçları anlatılıyor. O kadar sahne arasından bence bunlar yazılabilirdi. Bilmiyorum, o konuda bir tık hayal kırıklığına uğramadım değil. Ama kötü bir kitap mıydı? Bence kötü bir kitap değildi ama bu seri olacakmış herhalde arkadaşlar. Neyin serisi olacak tam olarak anlamadım. Yani yan karakterlerinin ise eğer yan karakterlerini yine merak etmedim. Bilemiyorum. Çıkarsa okur muyum? Sanmıyorum arkadaşlar. Ama yine de kötü değildi. Her kitaba böyle demem peki. Sanki böyle övmüyormuşum da sanki övüyormuşum gibi hissediyorum. Sence bu normal mi? İnsanlar şey diyecek, şimdi alayım mı bunu almayayım mı? <laughs> Ya tamam, yine aynı şey diyeceğim aslında arkadaşlar. Smart sahnelerde okumak istiyorum, işte gençlik aşkı okumak istiyorum diyorsanız üniversitede geçen bir hikaye. Beğenebilirsiniz. Şimdi kitabımız Cehennemin Krallığı arkadaşlar. Beğendim. İlk iki kitabına nazaran daha çok beğendim ama olaylar o kadar olumlu gitti ki çok şaşırdım. Bu final kitabı olacaktı sanırım ama bu dünyanın devamı gelecek mi? Acaba bu dünyaya yan bir dünya olarak bir seri daha çıkaracak mı yazar emin olamadım. Çünkü öyle bir izlenim aldım. Kapanmayan çok fazla konu vardı. Ve o kadar her şey olumlu gidiyor ki yani karakterlerimiz açısından. Şimdi diyeceksiniz ki olumsuz giden bir yanı var Cennet. Okuyanlar bunu diyecektir ama bana kalırsa o bile çıtır çerezdi ki sonradan halledildi o kötü mevzuda. Nasıl da spoiler vermeden spoiler veriyorum değil mi şu an? Umarım anlamıyorsunuzdur hiçbir şey. Emilia'yı kesinlikle bu kitapta daha çok sevdim. Öfke zaten öfke yani arkadaşlar. Harikaydı. Sadece bu seride şunu sevemedim. İki tane olay var ki çok kritik olaylar arkadaşlar. Hani okusanız wow demeniz gereken olaylar. Ama ben o iki olayı da farklı iki kitapta okuduğum için hiç etkilenemedim. Şimdi bunu dedim ama nasıl anlatacağım bunu? Bu kitapları söylersem spoiler yemiş olacaksınız. Hem o kitaplardan spoiler yemiş olacaksınız hem de bu kitaptan spoiler yemiş olacaksınız. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Bence ben bu seriye ayrı bir video çekeyim. Böylece spoiler da vermemiş olurum size. Seriyi genel olarak önerdiğimi bilin arkadaşlar. Bu ay bazında konuşacak olursak. Cehennemin Krallığı'nın ilk iki kitabından çok çok daha fazla beğendim. Sıradaki kitabımız Çiçekler ve Yasemin. Arkadaşlar tam böyle yazın okumalık, tatlı mı tatlı bir aşk hikayesiydi. Diyorsanız ki ben bu smart kitaplardan artık çok sıkıldım. Bütün yaz boyunca bunları okuduk Cennet. Yok mu şöyle çok güzel bir aşk hikayesi diyorsanız kesinlikle Çiçekler ve Yasemin'i öneririm. Sümeyye Demirkan'ın kalemini çok seviyorum. Çok naif yazıyor kendisi. Bana kalırsa naif de bir insan. Çok da kibar bir insan. Anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla. Kendisi yakın dönemde evlendi ve o kadar mutlu oldum ki. Düğün fotoğraflarına bakıyorum ve şey gibi hissediyorum. Akif Selim ve Mislina evlenmiş gibi. Bu normal mi? Aranızda <laughs> böyle hissedenler var mı yoksa siz normal misiniz?
Bana da çok öyle geldi.
Gerçekten mi? Çok tatlılardı gerçekten. Allah mutlu mesut etsin. Konusunu hiç bahsetmiyorum ha bunların. Neden? Konusundan bahsedeyim mi size? Yasemin küçük bir kasabada ninesiyle yaşayan bir kız arkadaşlar. Ve ufak bir kaza sonucu adını unuttum, biriyle tanışıyor. Melih. Ufak bir kaza sonucu Melih'le tanışıyor arkadaşlar. Bu kitapta üzüldüğüm tek şey Melih'in ağzından hiçbir yere okuyamamış olmamız. Bu beni bazen üzüyor çünkü erkek karakterlerin ağzından yazılan kitapları çok okuyorum. İki bakış açısıyla yazılan kitapları ve çok fark ediyor. Melih'in hayatını bilememek, Melih'in hayatının içine girememek beni çok üzdü açıkçası. Onun haricinde dört dörtlük bir kitap diyebilirim. Kesinlikle alabilirsiniz eğer aşk kitapları seviyorsanız. Şimdi göstereceğim kitapsa çok çok eskiden görmüş olduğum Ev Kızı Evren kitabı. Bunu ve Haskız Hazal'ı ikinci elden uyguna görünce almıştım arkadaşlar. Ama o kadar beğenmedim ki, o kadar beğenemedim ki. Belki bundan yıllar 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 önce okumuş olsaydım beğenirdim. Ama hiç bana göre değildi. Ben polisiye polisiye değilse beni güldürmesini beklerim. Yani saçmaysa eğer polisiye kısmı beni güldürmeli. Ama mantıksız polisiyeye hayır. Ona hiç gelemiyorum. Kitapta Agatha Christie ölüyor arkadaşlar ve evrenin üzerine kalıyor suç ve evrende kaçıyor. Asla yapmayacağım bir davranış. Kitapta birçok mantıksız yer vardı. Spoiler vermemek için sustum şu an. <laughs> Ama yok yani. Nereden baksanız gideri yok. İkinci kitabını ne zaman okurum, okur muyum hiçbir fikrim yok. Bazı sahneleri beni güldürdü. Beni güldürdüğü yerlerde oha güldüm falan oldum. Önermiyorum ama alırsanız da pişman olur musunuz bilemiyorum. Yorum yok. Buna yorum yapmayacağım. Sıradaki kitaplarımız Çarpık Aşk, Çarpık Oyunlar ve Çarpık Nefret arkadaşlar. Seriyi sevdim veya sevmedim diyemiyorum. Çünkü sevdiğim birçok yönü var ama sevmediğim birkaç yönü de var. Öncelikle konuları benim hiç ilgimi çekmedi. İnanın bana. İkinci kitabının konusu bile benim ilgimi çekmedi. Ama bu seriyi okurken şu hisse kapıldım. Neden ben bunu okuyorum? Sonra şunu fark ettim. Yazarın dili o kadar akıcı ki arkadaşlar. Ne okuduğunuzun bir önemi yok. İstiyorsanız dünyanın en saçma konusu olsun, size bunu okutuyor bir şekilde. Bunun da sebebi diyalogları. Diyalogları çok iyi kullanıyor. Özellikle karşılıklı atışmalarda çok iyi size bunları yansıtıyor. Çok güldürüyor ve sayfaları fark etmeden pıt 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 çeviriyorsunuz. Çok mutlu etti beni o yüzden. Tamamen yazını okuyabileceğim bir seriymiş. Onu anladım. Martı Yayınları hızını kesmiyor ve dördüncü kitabını çıkarıyor arkadaşlar. O yüzden bu seri hakkında çok bahsetmek istemiyorum. Dördüncü kitabını da okuduktan sonra serinin genel bir yorumunu çekmek istiyorum size. Daha detaylı karakterlerinden bahsedebildiğimiz bir video olmasını istiyorum. Yüksek ihtimal bu video yayınlanana kadar dördüncü kitabı çıkmış olacak arkadaşlar. Alır okuruz. Tamamlanmasını çok istiyorum. Sizce gerçekten baskıları çok güzel değil mi bu serinin? Benim Temmuz ayında okuduklarım bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla bu türde videolar istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, okuduğum kitaplardan anında haberdar olabilmek için görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoma kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın.